Evet, insan gibi sorular hazırladık.
<laughs> Tamam.
Telefon direkt Gülseren Budayıcıoğlu'na bağlı. Canını sıkan bir şey olursa hemen arayabilirsin.
Allah! Tamam. Ya, tamam, çok mutlu oldum.
Hikayeyle ilgili de bir sıkıntın varsa şey yaparsın çünkü.
Var.
<laughs> Peki sevgili izleyenler, inanmayacaksınız, yine bir İzmir mahsulüyle beraberiz. Ben hiç rastlamadım ama sende bu İzmir şeyliği var mıdır? Bir İzmircilik. 35 en iyi falan gibi.
<laughs> Yani o kadar yok.
Gördünüz mü ne yaptığını?
<laughs> Ben gördüm, çok iyi yakında.
Arkadaşlar ben sakat kalacağım galiba böyle devam eder.
Çok iyi yerler ya, bayılıyorum. Çok iyi yerde.
Evet.
Şöyle ki 35,5 seviyorum.
Ha.
Karşıyakalıyım tabii ki, Karşıyaka'da doğdum.
Ha. Evet.
Yani mesela simit diye bir şey yok, gevrek.
Evet.
Boyozumuz var, çiğdem var yani.
Evet.
Onlar çekirdek, klorak var.
Klorak var.
Bunlar var.
Asfalyalar var.
Tabii ki.
Tabii ki.
Yani öbür türlüsü bende zaten zihnimde yok.
Ha.
Mesela simit yok. Zaten gevrek yani.
Simit. Sen simit verirlerse sana koluna takıp denize giriyorsun.
O demek yani tabii ki.
Evet.
O yüzden öyle.
Evet. Gülmeyin öyle. Batıyordu, kaç kere kurtardık. Evet. Evet. Aa, susamlı hem de falan.
Ay Allah!
<laughs> Bokunu çıkaracağım. Peki Çanakkale'de okudun.
Evet.
Efendim, İzmir'e benzediğini söylüyorlar Çanakkale'nin.
Evet.
Benzer mi? Benziyor muydu?
Çok benziyor.
Sen hiç zorlanmamışsındır herhalde o zaman.
İlk gittiğim yıl her gün ağlıyordum. Ben ne işim var burada diye.
Aa.
Sonra da giderken ağladım yani. Keşke buradan gitmeseydim.
<laughs>
<laughs> Çok güzel böyle ufak ve tam bir öğrenci şehri. Bir de deniz var. Denizimiz çok güzel.
Evet.
Çanakkale çok güzel bir yer yani.
Denizimiz dedi.
Denizimiz.
O kadar seviyor musun sen Çanakkale'yi?
Evet. Ay çok seviyorum.
Gidiyor musun arada?
Seviyorum evet. Mezun olduğumdan beri de gitmedim.
Ha, okey.
<laughs>
Çok iyi sevmişsin.
Ama mezuniyetten beri başka işlere
Evet. İnşallah beni böyle sevmiyorsundur Merve. <laughs>
<laughs> gidemedim, fırsat bulamadım.
Aynen.
Oyunlarla, turnelerle gittim İbrahim.
Aynen. <laughs>
Turne. Aynen. Aynen.
Beni ikna etmene gerek yok. Gerçekler ortada.
Vallahi gittim ya.
<laughs> Beni dinleyin Çanakkale'liler. Oradaydık. Çanakkale'den sonra direkt İstanbul'a mı geldin yoksa bir İzmir'e uğrayıp sonra gel?
Bir İzmir'e uğradım, bir İzmit'e uğradım.
Ha, İzmit'e gittin bir.
İzmit'e gittim.
İzmit'e ne için gitmiştin?
Sınava girmiştim.
Şehir tiyatrolarına.
Şehir tiyatrosu sınav açmıştı o zaman, olmadı.
Hı. Evet.
Alamadım.
Evet.
Ondan sonra bir daha çağırdılar. Hani böyle bir sanat merkezi vardı, burada gel çalış diye.
Evet. Evet.
Sonra oradan İstanbul'da bir audition vardı. Kıyım kıyım. Yani yavaş yavaş.
Yavaş yavaş. Direkt de gelmedi, ısına ısına.
Direkt de gelmedim.
<laughs> Evet.
Yavaş yavaş geldim buralara.
Geldin ilk sen zaten İzmit'ten sonra Semaver mi? Direkt.
İzmit'ten sonra Al Gülüm Ver Gülüm diye bir program vardı Fox TV'de.
Aha. Hadi ya.
Çok güzel hareketler vardı o zaman biri.
Evet.
Ona benzer bir şey.
Evet.
Al Gülüm Ver Gülüm audition'a girdim. Onunla Fox TV'de Zeytinburnu'nda çekimlere başladık. Öyle geldim. Sonra Semaver'e girdim.
Semaver. Sonra Semaver. Vay. Peki sen İstanbul'a geldiğinde bir de senin yüksek lisans serüvenin var.
Evet. Evet, bir de yüksek lisans 2013 mü?
O niye?
O niye?
Askerlikten yırtmak için mi diyeceğim? O sen değilsin.
<laughs> Hayır ama şöyle bir şey oldu. 5 yıl olmuştu mezun olalı. Böyle bir tirat çalışayım, sabahları kalkayım, bir spor yapayım, bir çalışmayayım mı biraz kısmı geldi ve ondan sonra Kadir Has'a girdim.
Ha. Evet. Yani mesela hiç akademik kariyer hayal ettin mi?
Hiç etmedim.
Etmedin değil mi?
Hiç etmedim. Zaten o zamandaki bölüm başkanımız da şey demişti yani sen oyna, sen tez yazma. Yani hiç oralara basmıyor kafam zaten.
Aynen. Git oyna sen falan. Evet. Aa.
Tez yaptık ama hani tezsiz oyun.
<laughs> Ha.
Oyun yaptık ama öyle okulda evet yazılı tez çıkarmadım.
Evet. Yazılı tez çıkarmadınız yani. Yakından ben şahit olduğum üzere zaten sen oldukça çalışkan bir arkadaşımızsın. Hep öyleydi.
Çalışkanımdır bir bu.
Zaten hani mesela bu kadar çalışmıyorken de hani ulan çalışsak ya falan gibi bir şeyin vardı.
Evet. <laughs> Evet, evet, hep var.
Hiç böyle arada kendine böyle aynada bakıp aferin lan iyi çalışıyorsun falan diyor musun kendine?
Ya İbrahim çok yavaş diyebildim onu.
Ha.
Kendimi çok az övebilen bir insanım.
Ha ha.
Ama son dönemlerde aferin Merve ya. Yani yetenek başka bir şey. O tartışırız ama hani çalışma kısmına aferin kızım dediğim zamanlarım oluyor artık.
Evet. Tam zaten onu söylüyorum.
Artık.
Öbürü senlik bir şey değil zaten.
<laughs>
<laughs> Maalesef yani onu da yapabilmeni çok isterdim.
O İnşallah.
Peki sen çocukluğundan beri oyuncu olmak istemişsin sen de.
Tabii.
Neden? Yani bir şeyin var mı? Bir oyun seyrettim, işte aldı beni o falan gibi bir şey var mı? Yoksa öyle bir, yani ben mesela benimkini bilmiyorum. Yani ben de çocukluğumdan beri iyi günler ne olacak oyuncu olacak falan.
Ha. Bilmiyorsun.
Böyle ilkokul itibariyle söylediğim şey. Ondan önce çok küçükken çöpçü olacağım falan diyormuşum.
Aa. Ya çok iyi.
Dışarıda sürekli gördüğüm insanlar çöpçülermiş. Çok dışarı çıkmak istiyormuşum. Yani en mantıklı meslek bu falan.